Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Bilgi Sarmal Yayınlarına ait onuncu sınıf Biyoloji Soru Bankası kitabını inceleyeceğiz. Kaynağımızın eni A dört kağıdından bir parmak daha dar, boyu da bir parmak daha kısa. Kitabımızı hemen bir açalım. İçindekiler kısmı toplamda üç üniteden oluşuyor arkadaşlar. Daha sonrasında ilk olarak bölümler sıcak bölge ile başlıyor. Sıcak bölgede konunun uyarı niteliğindeki özellikleri vurgulanarak belirtilmiş. Sonrasında ünitenin alt başlıklarından oluşan kazanım testi bölümü var. Daha sonra da bölüm testleri geliyor. Burada üniteye genel bakış sağlayan sorular var arkadaşlar. Sonrasında da bir etkinlik bölümü var arkadaşlar. Bu şekilde doğru yanlış ya da boşluk doldurma gibi üniteyi analiz, sentez düzeyinde kavratıcı etkinlikler var. Sonra yazılı soruların olduğu bir bölüm var. Burayı yazılıya prova niteliğinde düşünebilirsiniz. Sınavda çıkması muhtemel kurgulu yeni nesil soruların bulunduğu simülasyon testleri var. Ve tabii ki olmazsa olmaz unutmayı engelleyen, öğrenmeyi pekiştiren, aynı zamanda önceki üniteyi tekrar ettiren testlerin bulunduğu sarmal test bölümü var. Arkadaşlar soruların tamamı video çözümlü. Kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutarak Bilgi Sarmal video uygulamasını indirip çözümlere rahatlıkla bakabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.